Kadar düşünelim. Bu motor bunu
Çekiyor şu an.
Baksana zaten.
da döndürecek.
Tamam mı şu anda?
Evet evet çekiyor.
Tamam hocam.
Aga motorla iki tane bilgisayar taşıyor.
Neyi?
O zaman herkes açsın, az kişisiniz zaten.
Hocam kısa tutmaya çalışın, çok yer kaplıyor.
O kaldırır veya bir helezon döndürecek orada.
Tamam.
Birinci sayfa mı açarız?
Tamam mı? Helezon yem dökülürken kedinin kumu da yeme yapacak.
O bir şey değil ya. Onlar hepsi. Hepsinin olsun bir gigabyte.
Hayır, bilgisayar için diyorum. Çok yer kaplıyor.
Anladın?
Benim bilgisayarım kaplasın hocam, önemli değil.
Tam bunun hizasında yapalım biz hatta bunu, değil mi?
Zaten form
Hocam sınavda aynısı çıksın mı?
Şu an çekiyor mu?
Aynısı çıkmaz sınavda. Hiç boşuna ümitlenmeyin.
Yüzde seksen mi?
Burak sende var. Üst düzlemde mi hocam?
Şaka yaptım.
Üst düzlemde çiziyoruz.
Nasıl yani?
Yani hocam mesela geçen sene de böyle bir şey yaptık. Hoca dedi ki bu işlemler çıkar ama parça değişir dedi. Bu işlemlerden başka işlem olmaz dedi.
Aynen hocam.
Ya daha sınava çok var. Siz öğrenin de.
Hocam Nisan'a ne kaldı?
Hocam
Bir ay var.
Nisan birde mi sınav yoksa?
sayılı gün çabuk geçer hocam.
Onu onlar yapacak ya. O, o bizi bağlamıyor. Bak şu bantın bittiği yer, tamam mı?
Yüzde kaçtı hocam?
Ne yapıyoruz hocam?
Şu bantın bittiği yer.
Hatırlamıyorum ölçüleri.
Ben bu bantı bak şimdi bu bantı
Şuradan bir tane mil çıkacak, bunu da
Hoca yapsın beyler, biz bakalım.
biraz içeriden çıkartalım. Tamam mı? Yoksa onunla mı otomatik bir sistem olur?
Her neyse video çekiyorlar.
Aynen video çekiyor.
Şey yapacaksın, eriyecek de içeri atsın.
O zaman biz bunu şöyle bir şey yapalım.
Üst düzlemi seçiyoruz.
Şuraya kadar. Tamam mı? Şu kadarı dışarıda kalsın. Ama burada geniş olsun. Değil mi? Burada geniş olsun. Niye? Çünkü kedi hani rahat işini görür.
Bunu yapacak, buradan alacak mı?
Evet. Hatta bunu biraz daha genişletebiliriz. Değil mi?
Genişletme.
Şey,
Ya o da vardı. Ama
Kedi yaptığı yerden
siz atmadık mı hocam?
Nasıl yaptı yani?
Bir tane de açık havuz yapalım yanına.
Bir tane kum arıyor. Şey,
Sınır kum olacak zaten de. Sınır bir yere yemek
Tamam mı? Bu, buradaki kum temiz olacak.
Telefona benziyor hocam.
Buradaki kum temiz olacak.
S dörde benziyor.
Yani bak burada şey dönecek.
Efendim?
Telefona benziyor diyorum hocam.
Ne o?
S dört.
Bant dönecek. Tamam mı?
He?
Buna şöyle bir mekanizma yapılacak.
S dört kapana
Şöyle gelecek, tamam mı? Şöyle düşün. Üç boyutlu çekiyorum. Şöyle düşün. Bu alttan böyle dönecek. Yani burada bir boşluk da olacak.
Hayırdır lan?
Döndükten sonra kum aşağı dökülecek. Kum aşağı dökülecek. Sonra arkadan banttan temiz kum geri gelecek.
Bu işlem full otomatik mi olacak yani? Sahibi mi yapacak bunu mesela?
Full otomatik.
Basacak
Yok yok. Full otomatik olacak. Android sisteme bağlayacaklar bunu.
Telefondan yapacak. Onu telefondan ayarlar.
Projeyle ilgili mi konuşuyor?
Aynen.
Hocam yüzde seksen miydi onun ölçüsü?
Şöyle bir <clears throat> boşluk olacak.
Hatırlamıyorum.
Burada bir açılır kapanır kapak.
Çizenler.
Şöyle
Kaç ölçüsü?
Çizmedim.
Yok, yana da ortaya Aynen.
Kimse çizmedi mi?
Ölçüyü hatırlamıyorum.
Çizen yok.
Bantla bile kaydırabiliriz.
Hocaya yetişebilen çizen değil mi?
Video çekiyoruz.
Beyler video.
Bant zaten sıkıntılı, büyük sıkıntı var orada bantta.
Evde çalışacağız.
Yani bu bantı zor yani, yapmaları zor. Üretmeleri zor.
Dışarıda
Bunu böyle düşün. Şurada bir tane boşluk var. Bu bant getirecek, buraya kum dökecek.
Vay be, ne yapalım lan ne?
Tamam mı? Buradan dönerken böyle bantın üzerine kumlar düşecek yani.
He? Space. Sığmaz ki buraya.
Herif kum buraya attı mı?
bir gigabayt.
Kum burada duracak. Kedi gelecek buraya. İşini görecek.
Çalışamaz.
Tamam mı? İşi gördükten, görüldükten sonra belli bir zaman ayarla, ayarlaması yapılacak.
Şunu tekrar siliyorum.
O zaman ayarlamasında tak burada kapak açılacak.
Başta yapacaktık. Sona bırakınca olmadı.
Kumu dökülecek.
Aynen.
Bir tarafı böyle olsun.
Belli bir zamandan sonra tak geri kapanacak kapak.
Aynen.
Hocam ünlü olacağım.
Bant, bant arkada alacak bunu.
Efendim?
Ünlü olacağım dedim.
Bant arkada alacak. Kumu çevirecek.
Kim?
Geri üstüne temiz kumlar gelecek. Yani
Belli bir zaman derken
yani belli bir zaman atıyorum on dakika.
kendi durdu orada.
on dakika. Nasıl yaptığı şeyin üstüne durmaz.
Durmaz.
Ya aslında şeyde ama onu onu alan makine sahibine şey
Yapar. Sen durur musun agacığım? <laughs> Yaptım, bekleyeyim başında.
Sadece bir tarafında mı radüs var hocam abi?
yapsaları kalacak ki. İşte sorarlar ne kadar zaman istiyorsunuz?
Hı hı.
beş dakika, on dakika.
Bir tarafında var.
Ne kadar ayarladı adam gelsin.
Profil de yapabiliriz aslında. Şuraya da bir tane çıkıntı yapalım.
Şuraya.
Yapalım hocam ya profili.
Buraya mı?
Ekran ekran olmuyor mu?
Ya bunu en kötü ihtimalle sağlam. Bizim işimize gelir böyle.
Yaptırır da
Ama şöyle düşün. Bu sistemin aynısı birebir.
öbür tarafta da.
Aynısı birebir. Hatta bunu küçülteceğiz bile yani. Şu sistemi küçülteceğiz bile.
Yani
Bir şey olmaz yani. Sistem birebir. Şurada bir tane vibrasyon olması lazım. Şurada vibrasyon olması lazım.
ne tabii yani vibrasyon motor ya vibrasyon motoru.
Ama nereye oturtacağım?
İşte onu düşünüyorum ya.
Kaçtı bunun boyu?
Yok abi.
on
Makine
Bu motora üç iş
hocam burası.
Ya olmaz onu diyorum, kaldırmaz.
olmaz.
Şimdi neden? Bunu hadi yaptı diyelim. Ulan bunu bunu gün demek ki.
Aga bunu, bunun çevireceği ağırlık zaten şey yirmi kilo bir ağırlık ya.
Ulan motor kaldırmaz ben sana söyleyeyim. Üç tane iş yaptı.
Sağlam bir tane birader, bir tane sağlam motor alın ya. Sağlam motor on iki volt alacağını yirmi volt, yirmi dört volt al.
Para mı olur?
yüz yirmi mi ne düşünüyorsun?
Ama işte volt arttıkça pressure artıyor.
Her şey düşüyor.
Ya aga zaten komple bu sistemi yaparken on beş altı olacak.
Yok, düşüyor.
Uçak yüzer lira olsa da bizim
Şimdi şunları geçelim hemen bunu.
Ne? Dur oğlum bir dakika, şu tasarımı bir bitirelim. Nereye neyi nereye üç boyuta geçtiğin zaman bunların hepsini tek tek çizeceksin. Su tankını çizecek, içini boşaltacak. Ne bileyim.
Lan şu tankları şimdi beş
Yem kabının içini boşaltacak.
Ben, ben millete ödev vereceğim bak.
Hı?
Ben millete ödev vereceğim abi.
Yalnız bu yanlış bir örnek oldu aslında.
Abi ayıp Ne?
Olmasaydı iyi.
Bu olmasa daha iyi olacak.
Üçümüz zannediyorum.
Çünkü şu tarafta kalan kısmı
Üçümüz ortak göster
Şuraya bir tane vibrasyon.
yapmak biraz daha farklı olacak. O yüzden şunu kaldırıyorum.
Vibrasyonu nereye koyacağız?
Tekrar.
Ama vibrasyonu nereye Koyacağım oğlum? Çizeyim ben onu, nereye koyacağım? Vibrasyonu nereye koyacağım?
Şunun aynısını o tarafa
Kum nerede elenecek? Nereden elenip nerede dökülecek?
offset diyeyim.
O zaman şöyle bir şey düşün.
Nasıl nasıl?
Bak şimdi bak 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 bak. Buldum buldum. Bak bak. Şşt, bak bak. Bu vibrasyon motoru bu.
yüz müydü boyu?
Evet.
Şimdi çizdiğim kare var ya. O vibrasyon motoru ama üstte.
Anladım.
Önden baktığın zaman motor, vibrasyon üstte kalıyor. Elediği kumu bunun üstüne dökecek.
Tabii.
Aynen. Oradan da zaten buraya gelecek.
Bu dik durmuyor değil mi?
Yatay. Böyle yatay duruyor. Eleme burada. Eledikçe döküyor bunu.
Tamam.
O nasıl oldu ya?
Gidiyor. Dönüşte döküyor.
Aynalatma yap. Tamam hocam, biz sonra konuşacağız.
Hiçbir akımı ayıracak sistem yok.
Mirror'da olmaz mıydı?
Onu, onu bilmem. O vibrasyon dedi.
Kanka ben
Ele Çiziyormuş.
Katı halde aynalama yaptık.
Kum düşecek, diğeri kalacak.
Mirror'da olmaz mıydı hocam?
Diğeri kalacak.
Efendim?
Mirror'da olmaz mıydı?
Sketch açıkken yapsanız olurdu. Yani kesme işlemini yapmadan önce yapsaydınız olurdu.
Tamam, o sistem komple bu. O sistem komple bu.
Part üç diye kaydediyorum.
Teknoloji gelişmiş be abi.
Ya o üç boyutlu çizmeye çalışmış orada. İki boyuta geçmiş.
O mirror zaten tamam mı?
Geçtik SolidCam'e.
Ben iki boyutlu çiziyorum.
Mirror'da yapmadım.
Üstten çiziyorum.
Aynen orada.
Ben üstten baktım. Ben üstten çiziyorum.
Burada şu tiki yapmamızın amacı neydi?
Bu vibrasyon motoru bu olabilir.
Aynı yere mi kaydetsin?
C A M dosyasıyla part dosyasını aynı yere kaydetmemiz içindi. Üstteki klasör C A M dosyasının nereye kayıtlı olduğunu directory yazıyor. Alttaki model name yazan yerin yanındaki de part dosyasının nerede olduğunu gösteriyordu. İkisi aynı yere kayıt olsun diye tikledik, okey dedik.
Tam üstüne çiziyor. Mouse'un yani herhangi bir sisteme daha gerek yok yani.
İlk önce kontrol panosunu seçiyorduk.
Bu sistemde bir sürü var.
Hep Fanuc'a göre yaptığımızdan zaten Fanuc seçili, Fanuc kalıyor. Sonra koordinat sistemimizi tanımlıyorduk.
O niye onu aldım ben? Mouse'u
Koordinat sistemini tanımlarken program bize dört farklı seçenek sunuyordu. İlkini daha çok kullanıyorduk. Yüzey seç. Yüzey seçe tıkladığımızda şurada altta yine dört farklı seçenek vardı. Seçtiğimiz yüzeyin köşesini yakalıyordu.
oğlum.
En üstteki se- dönme merkezini yakalıyordu. Eğer silindirik, geçen hafta bir örnek yapmıştık. Silindirik bir parça seçmiştik. Silindirik kısmın ortasına, eksenle kesiştiği yere atmıştık eksenimizi. İkincisinde silindir merkezini seçiyor.
Çok şey değil be mouse.
Üçüncüsü seçtiğimiz yüzeyin tam ortasına atıyordu. Hepsine sırasıyla bakalım mı?
Sus abi. Motor.
Tıkladım. Yüzeye tıkladım, tam ortaya.
Bir motor var. Bak şuradan motor.
İkincisini seçebilmem için silindirik bir yüzey olması gerekiyor. Bakın şurada, şuradaki yüzeyi seçsem tam bu radüsün orta noktasını seçti. Gördünüz mü? Silindir yüzeyin ortasını. Biz genellikle parçamızın sol alt köşesini seçtiğimizden geldim tıkladım.
Kapak dediğin bak kapak dediğin şu kadar bir şey. Şu yani.
Sol alt köşesini seçti. Eğer yüzey frezeleme yapacaksam veya parçamın kütük halinde herhangi bir sağında, solunda, üstünde, altında mesafe varsa ne yapıyordum? Buradan delta kısmından ölçüleri giriyordum. Alt kısımda rotation dediği neydi?
Yazdığım, e, attığımız koordinat sistemini döndürmek istiyorsak buradan döndürüyorduk. X'e döndürmek istiyorsak X sabit kalıyordu. Y ile Z dönüyordu. Y'ye bir açı değeri yazarsak Y sabit kalıyordu. Diğerleri dönüyordu. Z'ye bir açı yazarsak da Z sabit kalıyor. Diğer X ve Y dönüyordu. Şimdi genellikle yüzey frezeleme yaptığımızdan Z'yi bir iki milimetre yukarıya arttıralım.
Evet, aynı şey hocam.
Ön düzlemden baktım. Bakın üç milimetre yukarıya çıktı. Gerek yok üç milimetreye. iki, bir. bir milimetre
Su geldiği zaman bunu kaldırsın.
offset verdik. Şurada iki tane seçeneğimiz vardı. Bunlar neydi?
Vallahi Kalktı ya havada.
Parçamızın ilki eğer, e, bir frezede farklı farklı parçalar bağlayabiliyorduk ya. Eğer birden fazla parçamız varsa burada, yani birden başka, e, yüzeyde işlem yapacaksak şurayı değiştiriyorduk.
Ya işte.
Pozisyonunda değişiklik olacaksa da alttakini değiştiriyorduk. Şimdi bunlara hiç girmeyelim. Tanımla seçeneğiyle de başka bir örnek yaparız. Direkt şimdi yüzey seçle devam ediyoruz. Onayladım.
Sadece
Koordinat sistemim atandı. Burada parçamın üst yüzeyiyle alt yüzeyini kontrol etmem gerekiyordu. bir milimetre üstüne verdiğimden parçamın toplam boyu ne oldu? Eksi on bir oldu. Doğru mu? Doğru. Seçtiğim yüzey X, Y, Y, Z, Z, X. Hangisini seçiyorsam genellikle ne yapıyorduk? X, Y'de çalıştığımız için, yani şu anda çizdiğimiz parça buna el verdiği için X, Y seçili zaten. Onayladım buradan da.
beş milyon altı. Köpek ne kadar su içiyor? Köpek ne kadar su içiyor?
Onayladık. İkincisi stoktu. Stok dediğimiz neydi?
Parçanın
Parçanın kütük haliydi. Ham haliydi. Burada da en çok box seçeneğini kullanıyorduk ama geçen hafta yine yaptığımız bir örnekte box seçeneğini kullanamadık. Muhakkak iki D'yi seçmemiz gerekiyordu, değil mi? Şimdi box'la seçiyorum. Box'la seçilebilecek geometride bir parçam var. Tanımla dedim. Geldim parçamın bir çizgisine tıkladım. Ne yaptı? Yeşil çizgiyle oluşturdu ama her yüzeyinde ikişer milimetre offset verdi.
Verecekleri anlayacaksın.
Benim nasıl olacak? Her yüzeyinde sıfır, sadece Z'de bir milimetre mesafem olacaktı.
Sadece
Bu gelecek.
bir yaptım Z artıyı.
Farklı yere gelecek.
Onayladım. Bakıyorum şuradan show deyip. Kütüğüm tamam. Tekrar onayladım. Üçüncü yaptığımız tanımlamada hedef modelimizdi. Target. Yani parçamın bitmiş halini tanıtıyordum. Tanımla üç D model diyordum. Geliyordum parçanın herhangi bir yerine tıklıyordum. Parça sarı renge dönüyordu. Onaylayınca
Belli zaman zarfında sana
Show deyip buna da bakalım. Parçanın bitmiş hali. Tekrar onayladım. Şimdi yap, tanımlamalarım bitti. Burada programıma bir numara verebiliyordum. Program numarasını değiştirmiyorum. Onayladım.
Tamam yaptıktan sonra da araştırsın onları da
Şimdi ne yapıyorduk? Artık işlerimizi tanımlayabiliyorduk. Ne işlemi yapacaksak. Operation'ın üzerine geldik. Sağ tıkladık. Ekle dedik. Önce yüzey frezeleme yapacağız. Face'i seçtim. Tanımla. Bakın burada tekrar tanımlamaya tıklamayı unutuyorsunuz genellikle. Tanımlaya tıkladım. Tekrar define. Geldim, parçamın yüzeyini seçtim. Onayladım ilk önce.
Bak tamam.
Sonra şuradan hemen ön düzleme getireyim.
Ve kendi yirmi bir yere kalmadı.
Bakın bir milimetreyi yine kendisi ekledi.
Boru katıyla falan var.
Doğru mu? Doğru. Onaylıyorum.
Yani bak şimdi
Takıma geçtim. Seç dedim. Herhangi ekli bir takımım yok. Ekle diyorum. Yüzey frezeleme yapacağım. Face mill'i seçtim. Takımımın çapı kırk milimetreymiş. Burada işleyeceğiniz parçanın boyutuna göre değişiklik yapabilirsiniz. Seç dedim. Dataya tıklarsam ne yapıyordum buradan? Takımın dönme hızını, kesme hızını veya devrini hesaplayabiliyordum. S seçili şu anda. Yani devri. Devri ne kadarmış? Binmiş. İlerlemede dakikadaki ilerleme değeri kaç milimetreymiş? Bir dakikada yüz milimetre gidiyormuş. Burada da değişiklik yapmıyorum. Tamam dedim. Normalde sizin işleyeceğiniz parçaya kullandığınız kesici takıma göre oradaki değişiklikleri yapacaksınız.
Neden buraya
Seviyelere geçtik. Seviyelerde işin üst düzlemi ve talaş derinliğini girmemiz gerekiyordu.
Dipte su kalıp tortu
Zaten eksi bir, bir milimetre vermiştik. İşimin alt yüzeyi neresi olacak? Şurası olacak. Gelip tıklayabilirsiniz. Sıfır zaten doğruymuş. Aşağı adımımız bir seferde alsın. Eşit aşağı adım diyorum. Eğer bunu tiklerseniz aşağıya, şu anda zaten toplamda bir milimetremiz var ama beş altı milimetreniz var. Hepsini eşit eşit almasını istiyorsak bunu da tikliyoruz. Geçtik teknolojiye. Teknolojide üç farklı seçenek vardı.
yap. Yüzey
Tarama dediğimiz sağlı sollu giderek tarayarak yapıyordu. Kontur dediğimiz bir merkez etrafında döne döne yapıyordu. One Pass'i ne yapıyorduk? Eğer parçamızın boyutu çok küçükse, tek seferde kalem işleyebilecekse tek geçiş deyip One Pass'i seçiyorduk. Şimdi tarama seçili olsun.
Yaparken ben böyle alırım böyle.
Buradan ee, takımımızın Girişteki ve çıkıştaki yan taraflarında kalacak mesafelerini ayarlayabiliyoruz.
Kaçmış kardeşim?
İşte köşelerde radüs olsun mu? Dönerken kö-, e, radüs yaparak mı dönsün yoksa direkt köşeli mi dönsün? Bu gibi değerlere giriyorduk. Değişiklik yapmadım, onayladım. Yine şurada takımımız yana ne kadar mesafe kayacağını belirtiyorduk. Yüzde of tool diameter dersek takımın yüzde olarak çapına göre, altındaki değer kısmına tıklarsak da milimetre olarak değerini girebiliyorduk. Şimdi burada da herhangi bir değişiklik yapmıyorum. Zikzak dersem git gel yapar. Tek yönde gitsin. Dönme işlemine gerek yok. Advanced'da bir değişikliğimiz yoktu. Bağlantı dediği giriş ve çıkışlarda nasıl bağlantı yapacak onunla ilgiliydi. Bunları da değiştirmiyorum. Direkt giriş yapsın. Kaydet hesapla. Simülasyon dedik.
Al sana bir konu.
Çalıştırdık. Parçamızın boyutları küçük. Takımımız çok büyük. Bakın fark ettiniz mi?
Oğlum bir tane hap koyacaksın lan içine.
Evet.
Tek sefer.
Takımın çapını düşür, düşürebilirsiniz. Şimdilik değiştirmiyorum. Geçtim. Şimdi cep boşaltma. Cep boşaltma hiç yapmadık. İşler üzerine geldim. Sağ tıkla.
Seçeneği yok.
Ekle dedim. Hangi seçeneği seçmem gerekiyor?
Pocket.
Pocket'ı seçmem gerekiyor. Cep demek.
Cap.
Yani havuz boşaltma. Havuz da diyebilirsiniz. Tanımla dedim.
Burada burada. Burada olacak.
Geldim.
Herhangi bir
Eğri seçili bakın. Bir tane çizgiyi seçtim.
Auto constant C deriz sonra.
Sonra Z'de sabit, sabit Z dersem kendisi otomatik tamamlıyor. Doğru mu diye soruyor bana. Doğru dedim. Bakın takımın gidiş yönüne bakıyorum. Bu yönde gidiyor. Unutmuyoruz bunu. Onayladım buradan. Takıma geçtim. Seç dedim.
Pardon.
Ekle diyorum. Ne olacak? Parmak frezi olacak. Çapı altı. beşlik radüslerim vardı. O yüzden beş diye değiştiriyorum bunu. beş olsun. Seç dedim. İşin üst düzlemi ve derinliği. Derinliği zaten on milimetre olmayacak. Cep derinliğine tıklıyorum. Geliyorum, nereye kadar olacağını seçiyorum.
İçindeki
beş milimetreymiş. Üstte de eksi bir olduğundan eksi beşe kadar indi. dört milimetre şu anda doğru. iki buçuk iki buçuk alacakmış. İki sefer de alacak o zaman.
Alacağım benim.
Biraz hocam. Biraz fazla.
Tek seferde de alabilir aslında da neyse, iki seferde alsın. Teknolojiye geçtim. Burada yine tarama, kontur seçenekleri var.
Katılabilir miyiz?
Kontur seçeneğini seçelim. Cep boşaltma. Bakın içten başlayıp döne döne dışa doğru çıkacak. Datasına bakalım neler var. İçten dışa doğru mu, dıştan içe doğru mu olacak? İçten dışa doğru olsun. Köşelerde fillet yapılacak mı, yapılmayacakmış? Gerek yok.
Sakatı girmez.
Takımın yönüyle alakalı.
Normalde hatalı için
İçeri girerken dönüş yapıp yapmayacağı.
Makine
Okey dedim buna.
Ama biz de suya karıştırıyoruz.
İkisinde de şurası pasif durumda. Bakın yüzde altmış beşlik kısmıyla talaş kaldıracak, yüzde otuz beşliği boşta ilerleyecek yine.
Yüzde yirmi beş.
Offset dediği şurada sağ taraftaki offsetler, eğer finish işlemi yapacaksam finish'te şurada gösterdiği bakın sağ duvar, iç yani dıştaki duvar, içteki duvar ve tabandaki ölçüsünde ne kadar finish bırakacağını soruyor.
Sıfır virgül iki.
sıfır nokta beşlik, sıfır nokta beşlik her yüzeyde finish bırakalım. Finish'te bakın hem duvar hem de zemin, taban seçenekleri var. Tabanda da duvarlarda da finish işlemi yapsın diyorum. Bunun dışında burada yapacağımız bir şey yok.
Ben de diyorum birader ben
Bağlantıyla ilgili de bir işimiz yok. Kaydet hesapla dedik. Simülasyon diyelim, bir bakalım. Takımımızın yönünü belirtmedik. Onu atladık galiba bir yerde. Bir bakalım nasıl yapacak. Sağa mı kayacak, sola mı kayacak onu
Oldu oldu.
Buna bakayım.
şimdi şey yapalım. Üstten e, Hosket'te bakarız. Orada belli olur. Yanlış yapıp yapmadığı. Şöyle üst düzlem diyeyim. Hosket yapalım.
Ben de onu diyeceğim işte. Buraya ayrı bir motor koyacağız.
Aynen.
Ya da alacağım bunu.
Bizim yolu gösteriyor.
Tamam mı?
Doğru kanka.
Tamam.
Merkezden giriyor, dönüyor sola doğru.
Evet.
Pardon, sağa doğru.
Bu da şey pasosu galiba.
En son finish işlemi yaptı.
Diğer ce- diğer cepler için aynı şeyi bir daha mı yapacağız?
Tabii.
Peki hepsini bir seçenekte yapabiliyor muyduk?
Derinlikleri farklı farklı. Efendim?
Hepsini bir seçenekte yapabiliyor muyduk?
E sonuçta bir C N C, C N C sonuçta bu hepsini bir yapabiliriz aslında.
Yapamıyoruz.
Niye?
Takım çıkacak ama.
Bak.
Çıkacak, başka cebe geç- geçecek. Bir de e, derinlikleri farklı farklı.
Ha, aynı değil.
He.
Derinlik aynı değil.
Bir tane maksimum.
Çıkış dedim buradan. Şimdi şu açık cebi yapalım.
Tekrar focus yapacağız.
Ben
Bir kenarı açık.
C N C'nin
Geometriye, Operation'a tıkladım. Ekle dedim. Pocket dedim.
Parça kaça kaç hocam bu arada?
Hiç hatırlamıyorum şu anda. Yine tanımla diyorum. Geldim. Çizgilerden bir tanesini seçtim.
O zaman buraya
Otomatik sabit Z dedim.
Yes.
Yes dedim. Kapatmadı galiba. Ha, kapattı. Onayladık.
biliyorsun işte.
Takıma geçtim. Seç dedim. Ee, ikinci takımın parmak aynı parmak frezeyi kullanabilirim. Seçtim.
Bunun için ayrı,
Seviyelere geçtim. Bakın pocket cep depth diyor. Tekrar geldim. Belirttim. on milimetre olmayacak.
Dört.
üç milimetre olacak derinliği. Tamam. Teknolojiye geçtik.
Bu da tarama olsun bakalım. Gerçi burada tarama çok uygun değil ama.
Diğeri de H değil mi?
Çünkü dışarıda
Tarama dersek şurada datadan da açı girersek eğer, bakın açılı bir şekilde de tarama işlemi yapabiliyor. Sağa sola giderek yapacak yani.
kırk beş derece açı nasıldır?
kırk beş derece. Zaten şu sağda gösterdiği de kırk beşlik.
Hı hı.
Ya da doksanlık da olabilir. Bu tam emin değilim. Bir deneyelim. Okey dedik.
Radius var.
Şimdi şuralarda sıfır nokta ikilik bırakalım bu sefer.
Gene finish pasımız kaç olacak? Kaliteli daha yüzey çıkar.
Eğer finish işlemini aynı takımla yapacaksam buradaki finish'i seçiyorum bakın. Eğer buradaki finish'i seçmezsem, burada da sıfır iki sıfır iki sıfır iki bıraktım ya. Başka daha iyi bir takımla finish işlemi yapacaksam, hassas bir işlem gerekiyorsa bana, o zaman burada sıfır iki sıfır iki sıfır iki bırakacağım. Fakat alttaki finish işlemini seçmeyeceğim. Aynı geometriyi seçip takımı değiştirip, e, son bir işlem yaptıracağım. Tornada yapmışsınızdır bunu. Takımın uç çapını, radyüsünü değiştirip, uç açısını değiştirip, e, finish işlemi ayrıca tanımlatmışsınızdır.
Kalem kalitesi aynen.
Buradaki de mantık aynı mantık aslında. Yine takımın yüzde altmış beşi kullanılacak. yüzde otuz beşi boşta ilerleyecek. Şuraya geçtik.
Hocam pah pala koymadık.
Hmm. Şuradan şeyi yanlışlık yaptık. Unuttum onu. Şuraya sağ tıklayıp
Yönünü mü?
hmm,
Yönü mü?
İngilizce olduğundan ya şurası açık ya, açık kısmı belirtmem gerekiyordu.
Ama kendisi çevreledi onu hocam.
Yok, buradan dönüyordu ama açık olduğunu söylersem buraya takım rahat rahat girip çıkabiliyordu. Yoksa bakın şu çizgi siyah, heh, tamam. Bu kısım siyah çizgi olarak gösterdim ya. Mark Open Edges seçeneğine giriyorum. Tekrar gireyim oraya. Şuradan çıktım. Seçtiğim zinciri seçmiştim ya. Zincirin üstüne sağ tıklıyorum. Buradan Mark Open Edges diyorum. Açık bir uç var. Orayı göstereceğim diyorum. Eğer tek bir çizgi ise şu Open seçeneği seçiliyken buradan şu çizgiyi seçebilirsiniz. Ama birkaç tane çizgi orada böyle bir farklı geometri olsaydı From to şu seçeneği seçip şu çizgiyle şu çizgi arasını aç diyebilirdim. Şu anda gerek yok. Tek çizgim var çünkü single seçili. Geldim, çizgiyi seçtim. Bakın burası açık olduğunu artık programa bildirmiş oldum ben. Onayladım.
Devam.
Tekrar onayladım. Kaydet hesapla dedim.
Simulate.
Simülasyona bakalım.
kırk beş derece açıyla yapacaktı değil mi hocam?
doksan yazmamız da gerekebilir. kırk beşe bir bakalım nasıl olacak. Burada belli olmuyor. Şu Hosket'te bakarız yine.
Yani bizim
Olmadı.
Finish işlemini seçmedik. Finish yapmadı. Bak gördünüz mü? Unuttuk onu tiklemeyi.
Demek ki finish şartmış hocam.
Teknolojiye bak seçmemişiz. Tamam. Finish'i tıklayalım. Anlatırken onu unuttuk orada. Kaydet hesapla. Simülasyon.
Tutmuştum ben bunu.
OSCAD'e geldim.
Camdan göreceğim açacağım. <laughs> Sen nereye vereyim bunu? Tam nereye vereyim dedi.
Üst düzlem.
Tamam.
Ha, tamam, kırk beşlik yaptı. Gördünüz mü?
Finish pasosu.
Hocam gene son radyüsü almadı mı?
Dur bir dakika. Finish pasosu daha gelmedi. Şimdi geldi.
Geldi. Tamam.
Tamam.
Şimdi oldu.
O zaman oraya da çek.
Şimdi bir de şeyde bakalım hocam. Görüntüsü nasıl oldu? O şeyleri aldı mı?
Tamam.
Söyle.
Yerinin derinliği de mi farklı hocam?
Aynen böyle.
Onu otomatik aldık ya, diğeriyle ilkiyle aynı.
Bir de ona Allah Allah.
Ha,
Şöyle döndürüyorum.
Ah. Öyle bilemez.
Bakın bu tarafa çıkabiliyor takım. Gördünüz mü? Fark ediyor musunuz?
Evet.
Eğer orayı açık yüzey demeseydik oraya çıkamazdı.
Tam çizgide mi kalacaktı hocam?
Evet. Şöyle bir üstten bakalım.
Aynen. on numara
Tamam.
Kapak nasıl kapanacak orada?
oldu.
tamam.
Al iki tane daha motor oraya. Kapağı kapağı. İki tane daha kapak alacak.
Sonra biz yapacak mıyız bunu hocam?
Siz yapın.
Çalışırız mı?
Bunu video çekiyoruz.
Diğer.